Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese Şenöz Oto'dan merhaba. Ee, bir tane aracımız var, Fluence. Ee, Fluence bu araç e, içeriye su alıyormuş şikayetiyle geldi arkadaşlar. Pedal bayağı bir ıslanıyor. Artı yolda kendi kendine beş bin devir gaz yiyormuş arkadaşlar. Biz de şöyle bir bakalım nedir problem diye. Ee, çok ucuz ve çok cüzi miktarda çözülecek bir problem arkadaşlar. Ee, böyle bir şey başınıza gelirse şunu uygulayabilirsiniz. Gel İbo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep e, ayakların bastığı yer falan paspaslar hep ıslanmış. Şöyle ben kamerayı alayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep buralar su. Şuradan da zaten sular böyle, bakın arkadaşlar. Şuralara iyi dikkatli bakın. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şuradan az önce damlacık gelmişti oradan. Şurada da var gördüğünüz gibi. Yukarıdan bir yerlerden geliyor arkadaşlar. Artı şurada gördüğünüz gibi gaz pozisyon sensörü var arkadaşlar. Sensörlüdür bu. Kendini gaz pedalı dahildir. Arkadaşlar ucuna bakacaksanız ki zaten sensörün ucu şöyle yakınlaştırayım. Şöyle bakarsanız şurası arkadaşlar bayağı bir su. Sensör su aldığı için içindeki lehimler tam okuyamıyor. O yüzden araç şurada da zaten su damlacığı var. Bayağı bir su olmuş. Buraları hep sökeceğiz. E, kurutacağız inşallah. Herhangi bir problem yoktur bu e, pedalda. Ondan sonra arkadaşlar. Bu su nereden geliyor ona bakacağız. Ben e, ilk şüphelendiğim yer zaten şu an göstereceğim yer. İkinci şüpheleneceğim yerde zaten e, kalorifer peteğiydi. Zaten kal- kalorifer peteğini buradan görüyorsunuz ki kalorifer peteği su kaçırdığı zaman pedal sensörüne denk gelmez arkadaşlar. Yani şu borudan kaçırması gerekiyor ki şu borudan kaçırması gerekiyor ki e, gelsin. Giriş bağlantı noktalarından kaçırırsa şuradan şöyle parmağımın göz, gösterdiği gibi oradan su şuraya gelir. Ama sensörün ucuna gelmez arkadaşlar. O yüzden ben daha sökmeden bunu tahmin ettim. İlk tahmin ettim ya. Nedir peki? Merak ediyorsunuz. Göstereyim. İbo tutsana. Evet arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki burada bizim silecek e, mekanizmamız var. Ve burada sileceğin burada çalışan yağmur suyu geldiği zaman içinde tahliye, havalandırma kanalları var arkadaşlar. Onlar tıkanmış olma ihtimalinde göz önünde bulundurarak söktük arkadaşlar. Biz buraları söktük. Hızlıca şöyle. Daha önceden söktük. Şöyle gel. Şöyle çıkarıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gel böyle İbo yakından göster. Evet arkadaşlar suyu görüyorsunuz. Yani buraya balık atarsanız bildiğiniz yüzer. Ondan sonra burada tahliye hortumları var arkadaşlar. Tahliye kanalları. Bir tane orada, bir tane burada. Şöyle gördüğünüz gibi pense nerede? Evet arkadaşlar. Şöyle sileceği falan çıkarıyorsunuz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle havalandırma kanallarını, su tahliye kanallarını şöyle çıkardığım zaman arkadaşlar içinde gördüğünüz gibi taş, toprak bayağı bir tıkanmış ve buradan da kapalı kapatçık var arkadaşlar. Bunlar tıkandığı için arkadaşlar su geçmiyor ve burası yükseliyor ve içeriye su basıyor arkadaşlar. Ve e, orada da gördüğünüz gibi şurayı göstereyim o. Burada da silecek mekanizması var. Silecek mekanizmasının sensörleri, soketleri var arkadaşlar. Fazla dolduğu zaman onlara da zarar verebilir. Ee, çok cüzi miktarda halledebileceğiniz şeylerdir bunlar. Eğer bunları bakmazsanız, bunlar tıkanırsa, şunu bir temizlesene. Yani bunlara bakmazsanız arkadaşlar çok büyük sorunlar açabilir. Silecek mekanizması gidebilir. Çok pahalıdır. E, hakeza aynı şekilde gaz pedalı da öyledir. O yüzden arkadaşlar çok ufak şeyler çok büyük sorunlar açabilir. E, bunlara dikkat edin. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bildirim sesini açın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın inşallah.